Pepe ve Floki üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulü sürdü. Öncesinde Elon Pepe'den bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki Floki'de Pepe'de çıkışından sonra on bin katın üzerinde arttı. Hali hazırda Elon Pepe'de Pepe ve Elon Musk'ı birleştiren çok sağlam bir yeni nesil yabancı proje olarak karşımızda. Ben bu videonun açıklamalar kısmının en başına da yorumlar bölümüne de linki bırakıyorum. Orası üzerinden hesabınızı açıp kaydınızı olup anında alımınızı yaparsınız. Kaydolmuş olanlar da zaten yine alımını yaparlar girişinden sonra diyelim, link aşağıda. dört sıfır kırk iki dolarla şu an oldukça makul fiyatta. Her etapta da fiyatının yükseldiğini unutmayalım. O yüzden şimdiki gibi erken yatırımcıları maksimum verimi elde ediyor. Deflasyonist bir varlık. yüzde birlik otomatik yakımlar var. E, her işlemle birlikte meme ortalamasının çok üzerinde, uzun vadeli arz sürekli azalan yapıda haliyle. Stakingle yatırımcısına pasif gelir sağlıyor. Aynı şekilde bakınız ki kontrat adresi burada. kırk iki milyarlık meme ortalamasına göre hayli düşük bir arza sahip e, ve yakılmak suretiyle manuel yakım da olacak, sürekli azaltılıyor. yüzde on beşlik bir e, kısmı airdrop olarak yatırımcısına dağıtılıyor. Staking'in üstüne çok iyi gider. Bakın burada erken dönem yatırımcılar için önümüzdeki günlerde bir airdrop var. Sonrasında fiyat artırılacak. Ardından güçlü bir marketing çalışması ile birlikte tıpkı Pepe gibi borsalarda listelenecek. CoinMarketCap ve CoinGecko'nun yanı sıra farklı büyük borsalarda listeleme konusunda da iddialılar. Sonra bir airdrop daha. Fiyat yine artırılacak. Ardından N F T koleksiyonları. Ardından staking faaliyete geçecek. Sonrasında manuel yakım, sonrasında yine fiyat artışı devamı da var. Dediğim gibi linkler aşağıda, kaydolup alım yapmayı unutmazsınız artık. Alım cüzdan üzerinden yapılabiliyor. E, cüzdan dediğim yani MetaMask, e işte Phantom, Trust Wallet gibi. Ben de Trust Wallet var mesela. Bunu da bilmeyenler için çok kısa. Yani tabii ki e, bilgisayarda veya işte indirirsiniz e, yahut da telefondan yapanlar uygulama mağazasından, yani App Store, Google Play gibi uygulama mağazalarından uygulamayı indirirsiniz. Ardından otuz saniyede hesabınızı açarsınız. Ardından borsadaki bakiyenizi cüzdanınıza gönderirsiniz. Bu kadar. Sonrasında alıma geçersiniz. Alım kısmında Connect Wallet dediği şey, e, illa borsada tutacağım diyenler ön satışın sonunda gönderir yine yani.
Connect Wallet dedi. Burada cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Ardından ama bunu B S C cüzdanınızı bağlayacaksınız. Neden B S C cüzdanınızı bağlıyorsunuz? Çünkü coin Binance Smart Chain coin'i. Tıpkı Floki gibi. Ödemeyi B S C ile yapıyoruz ki tekrardan B S C adresiyle gelsin. Diyor ki U S D T ile bile alım yapacak olsan çok küçük de olsa bir B N B bakiyen olsun hesabında. Neden? Çünkü B S C adresiyle ağıyla işlem yaptığınız zaman işlem ücretini otomatik B N B coin ile kesmek istiyor. O yüzden alımı yaparken şimdi göreceksiniz cüzdanı bağladım. U S D T ile de alacak olsanız kırk beş diyelim. bir sentin altında bile olsa, çok küçük de olsa bir B N B bakiyesi lazım. Bak izin vermedi. Neden? Diyor ki sende diyor B N B hiç iki sıfır iki dolarlık B N B olmadığı için diyor işlem ücretini kesemem. Siz burada tık tık devam edip alımı devam ettirecektiniz. E, cüzdanınıza da yatacaktı. Böyle yani muhabbet. E, dediğim gibi link aşağıda bulunuyor. Sizler de bir an önce, e, alımınızı yaparak erken dönem yatırımcısı olmak suretiyle bu büyük avantajdan yararlanırsınız diyelim. Şu anda piyasalar genel itibariyle hayli yavaş olsa da aslında Trump'ın son açıklamaları önemliydi. Floki kırk üç nokta yirmi beş dolarlarda hala orta uzun vadeli desteğine erişmiş vaziyette. Fakat öyle aman aman işler de yapmıyor. Orta uzun vadeli yatırımcılar için oldukça dikkat çekici bir noktada, onu söyleyeyim. Ben, e, tıpkı P P'in düz dört noktalarına çekilmiş olduğu gibi. Fakat kısa vadeli patlama beklememek gerekiyor ama iki bin yirmi altıda, e, şu an bulunduğu noktalar bence oldukça cılız gözükecek o dönemlerden bakacağımız zaman. Buradaki şahsi kanaatimdir. Trump'ın son açıklamaları oldukça biliyorsunuz ki umut veriyordu. iki bin yirmi altı yılında özellikle kendisi bizzatihi, e, fed tarafının ya fed tarafından ziyade zaten iki bin yirmi altıda adamlar seçim ekonomisine geçiş yapacak. Dolayısıyla doğruya doğru faizler çatır çatır düşecek. E tabi bu ortamda kriptolar gibi riskli varlıklar başta olmak üzere P I P ve Floki gibi bu ve bu tarz, e, diyeyim ben size. Özellikle mimlerde çok daha ciddi atılımlar görebiliriz. Yakın zamanda Binance'ın kurucusu C Z biliyorsunuz ki iki bin yirmi altıda bir süper döngü görebileceğimizden bahsetti. Bu da oldukça önemli, oldukça kritik açıklamalardan bir tanesiydi. Tabii ki de.
Bu C Z de son zamanlarda çok konuşuyor. E, bu tabii ki yaklaşan, e, gerçekten de ciddi pozitif fiyatlamalara ve iki bin yirmi altıda risk iştahının artabileceğine işaret eden güçlü bir parametredir ve önemli bir açıklamadır. Floki'ye baktığımız zaman defalarca söyledik. Zaten daha birkaç hafta öncesinde bile biliyorsunuz ki Elon Musk, e, X ile alakalı, X'te Floki ile alakalı demeçlerde bulundu. Daha doğrusu spekülatif bir paylaşım <laughs> yaptı desek daha doğru olur. Bu da çok ciddi şekilde dikkat çekti yatırımcı, e, tarafından diyelim. Bu şekilde açıklamalarla Floki'nin hikayesini sürekli diri ve canlı tutmayı başarıyor. Kısa süreli uçtu kaçtı beklemesek de, e, Musk'ın sık sık en çok tweet attığı varlıklardan olması, aynı zamanda hala çok güçlü olması, e, bence oldukça dikkat çekiyor diyelim. Pepecoin tarafı, e, Pepe özellikle dediğim gibi C Z'nin açıklamaları çok kritik. Bayağı bir geri çekilme, e, gerçekleştirdi ve şu an bulunduğumuz noktada da zannediyorum fiyatları oldukça, e, düşük noktada. Bu arada Musk'ın Pepecoin ile alakalı da çok fazla zamanında attığı biliyorsunuz ki, e, çok fazla tweet attı. Sadece tweet atmasını şöyle, e, bir kenara koydum. Aynı zamanda profil fotoğrafını değiştirmesi var. Aslında Elon Musk'ın en çok speküle ettiği varlık, e, Doge değil, Pepecoin. Floki bile Doge'dan daha fazla şey yaptı ama tabii Doge ilk varlık olduğu için biraz daha bu anlamda diyelim dikkat çekenlerden biri olmuş oldu. Durumlar böyle. Bakalım neler olacak, bekleyip göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.